Fonksiyonu çalışalım arkadaşlar. Üstel fonksiyon. Mesela y eşittir 2 üzeri x tipinde bir fonksiyon verilsin. Bu üstel fonksiyondur arkadaşlar. Bilinmeyenin üstte olduğu, hani sayılı sorular üstel fonksiyonu ifade eder. Tamam. Mesela y eşittir 2 üzeri x fonksiyonun grafiğini çiziniz dediklerinde x yerine ben 0 yazsam, x 0 için y 2 üzeri 0, bak y eşittir 2 üzeri 0. Bu da 0'a 1 demektir hani. X yerine 1 yazsam 2 üzeri 1, 1'e 2 demektir. X yerine 2 yazsam 2'ye 4 demektir. Bunları anladınız mı? Yani siz ne yapıyorsunuz? X yerine 0, 1, 2 yazıyorsunuz. Y eşittir 2 üzeri 0'mış. X 1 için y 2 üzeri 1 demek. Şimdi bu bulguları, bu 3 değeri bak şimdi. X 0 olduğunda y 1'miş. Burası 0'a 1 noktası, tamam mı? 1'e 2 noktası da 1'e 2 noktası da takriben 1'e 2 noktası burası. Bak şimdi 2'ye 4 bayağı yukarıda. O zaman bir de eksi 1 yazalım. Bak eksi 1 yazsam şu x yerine 2 üzeri eksi 1 olur burası. Bu da eksi 1'e 2 üzeri eksi 1 de 1 bölü 2'ye eşit arkadaşlar. Bu olur. Buraya kadar tamam mı? Tamam. Şimdi eksi 1'e 1 bölü 2. Eksi 1'e 1 bölü 2 takriben şu nokta. Ben tutsam eksi 2 yazsam o zaman ne gelir biliyor musunuz? X yerine eksi 2 yazsam 2 üzeri eksi 2'den 1 bölü 4 gelir. 2 üzeri eksi 2 1 bölü 4'e eşit. Yani şuraya düştüm. 1 bölü 2 de 1 bölü 4. Demek ki bize sorulan bu soruda arkadaşlar grafiğimiz şuymuş bakın. Grafiğimiz takriben şuymuş bakın. Şuymuş. Bu y eşittir 2 üzeri x fonksiyonunun kendisi. Daha güzel bir şeyle çizelim. Daha böyle güzel bir şey ne var? Bakalım. Şunu da çizelim. Şöyle. Ha, bu neymiş? Y eşittir 2 üzeri x fonksiyonunun grafiğiymiş arkadaşlar. Buraya kadar tamam mı? Şimdi <clears throat> biz ayrıca buraya Bu da y eşittir 2 üzeri x olsun arkadaşlar. Y eşittir pardon x doğrusu olsun. Birinci açıortay doğrusu diyoruz. Şimdi y eşittir 2 üzeri x doğrusunun y eşittir 2 üzeri x doğrusunun y eşittir x doğrusuna göre simetriği olan bu çizmekte bulunduğum bir dakika. Bu çizmekte olduğum eğri arkadaşlar y eşittir logaritma 2 tabanda x fonksiyonudur. Hatta arkadaşlar y eşittir 2 üzeri x fonksiyonunda f'in tersinde x logaritma 2 tabanda x'tir arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yani bu şu demek. Ben size ne anlatıyorum? Üstel fonksiyonun ters fonksiyonu logaritma fonksiyonudur. Bunu kodlayın beyninize. Ayrıca bir şey daha anlatıyorum. Y eşittir 2 üzeri x'in y eşittir x doğrusuna göre simetriği tersi olan logaritma 2 tabanında x fonksiyonudur. Bu hep böyle yani. Dolayısıyla birisi size dese ki mesela ya hadi bakalım logaritma şimdi bak y eşittir 3 üzeri x'i çiz dese sen bunu çizersin. Budur. Y eşittir 3 üzeri x budur. Peki birisi size dese ki y eşittir logaritma 3 tabanda x'i çiz. Tamam. O da budur arkadaşlar. Bu kadar. Bitti. Bir şey yok ki yani bak. Hiç stres, no panic, no panic. Mesela y eşittir logaritma 10 tabanında 10 gizli 10 yazmıyorum, tamam mı? Mesela x bunu çiziniz dese. Bakınız budur. Bu kadar bitti. Burası x ekseni, burası y ekseni. Ben size küçük ilginç bir şey vereyim. Bak şimdi. Şöyle düşünün. Y eşittir 1 bölü 2'nin x'inci kuvveti. Hani 2 üzeri x değil, 3 üzeri x değil. Bunu çizin derlerse bak çiziyorum. X0 için 1 bölü 2'den geçecek. Bunu anladınız mı? X0 için 1 bölü 2'den geçecek. Tamam. X1 için nereden geçecek? Bak x1 olduğunda Buraya x yerine 1 yazarsak y ne gelir? 1 bölü 2 gelir. X 1 olduğunda 1 bölü 2 gelir. Bak. Şuradan geçecek. Tamam. X 2 olduğunda 1 bölü 4. Yani uzun kısası bak şimdi. Bu y eşittir 1 bölü 2 takriben bu yani şu. Y eşittir 1 bölü 2 x'in grafiği takriben budur arkadaşlar. Peki biz hemen şununla da bak şimdi. Y eşittir x doğrusunu bir çizelim, hatırlayın. Bak şimdi. Bu y eşittir x doğrusuydu değil mi? Pardon, onu silelim. Şimdi yazıyorum. Y eşittir x doğrusu. Şimdi y eşittir x doğrusuna göre bunun <clears throat> simetriğini alsam ben. Bak şimdi. Simetriğini alsam arkadaşlar ne gelir? İyi düşünün bak. Ah çok kenardan gittik. Şu da 1 buradaydı tamam mı? O da olmadı tam olarak. Gene bir tane daha geri gelelim. Ya işte orada tam üstünden geçmiyor elbette birden, onu biliyorum da. <clears throat> Tam olmadı. Ha, bir daha. Bu da tam olmadı ama <clears throat> artık idare etsin. Bakın şöyle düşünün. Eğer siz bu şekli y eşittir x doğrusunun üstüne kapaklarsanız, hani şöyle kapatırsanız aynı bakın şekil. Dolayısıyla burada karşınıza şu çıktı bakın. Ben en netice şunu söylemek istiyorum. Bakın. Y eşittir <clears throat> logaritma 3 tabanda x'in kabaca grafiği budur. Tamam mı? Y eşittir logaritma 1 bölü 3 tabanda x'in kabaca grafiği budur. Bu iki ana grafiği ezberleyeceksiniz. Bu iki ana grafiği. Bunu da şöyle özetleyeceğim. Burası y, burası x. Bunu da şöyle özetleyeceğim. Arkadaşlar, eğer burası bileşik kesirse, mesela 3 bölü 2, 5 bölü 2, 11 bölü 2, 17 bölü 3, 10, 9, 8 bunlar bileşik kesir. Bileşik kesirse grafik buna benzer oluyor. Birinci şekle benzer oluyor. Eğer basit kesirse, basit kesirler neler? 1 bölü 4, 1 bölü 5, 1 bölü 3, 1 bölü 7, 1 bölü 20, 1 bölü 21, 1 bölü 43, 1 bölü 4987, 3 bölü 4, 3 bölü 5, 7 bölü 8. Payı paydasından küçük olan kesirlere basit kesir diyorduk. Eğer burası basit kesir olursa şekil böyle olacak. Takriben. Tamam mı? Tamam. Şimdi şu halde arkadaşlar Şu halde arkadaşlar buradan bazı sonuçlar çıkaracağız sizlerle. Şöyle ki bazı sonuçlar çıkaracağız. Bakınız. Dikkat ederseniz bakın. Dikkat ederseniz bak şimdi. Buradaki x, bu tabloda şu bak iyi dikkat et. Bu x budur bak. Yani grafiğe bağımlı olan kısım burasıdır. Dolayısıyla biz buradan direkt şunu söyleyebiliriz. X büyük sıfırdır arkadaşlar burada. Şu logaritmanın önü. Burada da x büyük sıfırdır. Tamam. Şimdi neden x büyük sıfırdır? Çünkü sen mesela x eksi 2 için burada mesela küçük bir sayı düşün. Buraya da bir grafik var mı bu kısımda? Burada var mı? Burada var mı? Burada var mı? Grafik yok. Sen x'in çözüm kümesi, x'in tanım aralığı bakımından baktığında sen şimdi buraya konduğunda grafiğe gidebiliyorsun. Buradan da gidebiliyorsun. Buradan da, buradan da, buradan da, buradan, buradan. İşte bu x'ten yola çıkan birisi dikeyde yola çıkan birisi grafiğe konabiliyor değil mi? Grafiğe konabiliyorsa x orada tanımlıdır ama burada tanımlı değil bak. Şurada tanımlı değil. X sadece pozitif olduğu değerlerde, x pozitif olduğu değerlere karşılık logaritma tanımlanabilir. Bunu başka şekilde şöyle söyleyeyim. Bu logaritmanın önüne eksi bir sayı yazamazsınız. Sıfır da yazamazsınız. Karşılığı yok. Logaritma sıfır nedir? Yok. Logaritma eksi bir neye eşit? Yok. Neden eşit biliyor musunuz? Üstel fonksiyonun tersi ya, karşılığı yok. Karşı bir sayısı yok. Bunu biraz şöyle açabilirim mesela. Mesela şöyle düşün. Bak bunu şöyle açayım. Mesela y eşittir 2 üzeri x diyorum ya. Örnek bir üstel fonksiyon. Sen şimdi x'e 1 ver. Bu y 2 gelir değil mi? X'e 2 ver. Y 4 gelir değil mi? X'e 3 ver. Y 8 gelir değil mi? Şimdi ben size şunu söylemek istiyorum. Sen soruyorum sana, ne zaman y 0 olur? Şu y yerine 0 yazalım. Y 0'dır. X kaçken?
Hayır değil. Arkadaşlar x yerine ne yazarsanız yazın. X yerine ne yazarsa yaz 2 üzeri sayı 0'ı vermez. Hani şöyle düşün, 0 kere 0 0'dır. 0 kere 3 0'dır. Ama bu 2 kere ne? Hani 2'nin bir katı bir sayı ya bu. 2, 4, 8 gibi düşünün. Kök 2, küp kök 2. Yani sen bu x yerine ne yazarsan yaz 0 gelmez. Yani dolayısıyla burada sen y 0 olmaz ya burada. Zaten öbür tarafta logaritma 2 tabanda x diyorum ya ben. Bu üstel fonksiyonda y 0 olamaz. Logaritma fonksiyonunda x 0 olamaz. Bunu iyi kodlayın. Çünkü biri diğerinin tersiydi ya. Ve ters fonksiyon tanımlanırken bir fonksiyonun tersi olabilmesi için birebir ve örten olmalı demiştik ya. 9. sınıftayken. Oradan hani ölçün, oradan getirin, tamam mı? Dolayısıyla x 0 olamaz. Hatta bir şey daha söyleyeyim. Y eksi 1 olduğunda 2 üzeri ne eksi 1'i verir? Bana x sayısı, hani bir x söyleyin, hani bir sayı söyleyin. Bu sayı 2'nin üstüne yazdığımda mesela 3 yazsam 2 üzeri 8 eşit, eksi 1 gelmez. 4 yazsam, eksi 1 yazsam 2 üzeri eksi 1, 1 bölü 2 eşit. Gene eksi 1 gelmez. Arkadaşlar ne yazarsanız yazın y eksi 1 iken x bulamazsınız. O halde üstel fonksiyonda y eksi 1 olmamalı. Y eksi 1 sayı almamalı. Demek ki x küçük 0 olmamalı. Bu ikisinden ne anlarsınız bu ikisinin ortak çözümünden? Buradan demek ki x büyük 0 olmalı. X büyük 0 derken logaritmanın önünden bahsediyorum ben. Mesela şöyle yazarlarsa sınavda, mesela girdiniz sınava, şöyle bir soru geldi size. Sen ne dersin şimdi? Söyle. X çözüm kümesi nedir? Sen şunu yazacaksın. X eksi 4 büyük 0 diyeceksin. Önü, logaritmanın önü. X derken biz x vardı da x'ten konuştuk. Ama bazen x değil x eksi 4 olur. X büyük 0 diyeceksin. Anlaştık mı? Tamam.
Hocam
Ben size zaman vereceğim. Tamam. Yazmak mı istiyorsun sen? Tabii ki. Ben size zaman vereyim o zaman. Ayarlayayım. Tamam. Önceden hatırlattığın için teşekkür ederim. Y eşittir logaritma 2 tabanında 2 eksi 4x çözüm kümesi x çözüm küme x tanım kümesi nedir? Yani öyle diyelim, pardon. Şöyle diyelim. X çözüm kümesi nedir? Yani bu fonksiyonun tanım aralığı nedir? Bak şimdi. 1, 2 eşittir 1 olmamalı. Yani ben size söylüyorum. Tabanda, ha, onu da açıklamadım. Onu açıklayayım ben ya bir dakika. Onu da şurada açıklayayım o zaman bak. Mesela y eşittir 5 üzeri x derken sen şimdi arkadaşlar y eşittir 0 olamaz dedik. Y eşittir eksi 2 olamaz. Hani eksi 3 olamaz. Eksili sayı olamaz dedik. Şimdi y 1 de olamaz arkadaşlar. Bunu da şöyle açıklayayım ben size. Az önceki çalışmayı hatırlayın. 1 eşittir 5 üzeri x. Y 1 oluyor pardon ya. O tabana dönemedim. Dur. Hah, pardon. Burada hata yaptım. Düzeltiyorum. Bak şimdi. Y 1 olur. Onu düşünmeyin. Şu 5 sayısı yerine 1 alamazsın. Neden? Y eşittir 1 üzeri x 1'dir. Bu da y eşittir 1 doğrusudur. Bu üstel fonksiyonun dışına çıkıyor konu. O yüzden şu taban 1 olmamalı. Taban yani şu 5 yerine 1 gelmemeli. 2, 3, 4, 7 gelir ama 1 gelmemeli. Tamam mı? Negatif sayı da gelmemeli. Negatif sayı gelirse de tam bir eğri çizemezsin hani. Eğri kopuk kopuk olur. O bize sıkıntı verir. O yüzden bu 5 yerine 1 yazamayız demek x pozisyonunda hani logaritmada şu taban bu 5 tabana tekabül ediyor. Öyle kodlayın. O 5 buraya gelebilir. Bakın şu 5, şuradaki 5, şuradaki 5 buraya gelebilir. Ama 5 buraya gelebilir ama şeye gelemez yani. Bu aşağıya 1 gelemez. Aşağıya 1 yazamazsınız. 5 büyük 0 mıdır aynı zamanda? Negatif sayı da yazamayız dedik taban için. O zaman 3, 2 eksi 4x büyük 0'dır. Eksi 4x öbür tarafa 4x küçük 2'den x küçük 2 bölü 4'tür. Bir örnek daha çözelim. Daha iyi öğreneceğinizi düşünüyorum. Daha iyi anlayacağınızı düşünüyorum.
Bak, y eşittir logaritma x eksi 2 x artı 10. Ha, bunu konuşalım. Bak şimdi. Sayı doğrusu çizelim. Şimdi 1 x eksi 2 eşit 1 olmamalı. X eşittir eksi 2 öbür tarafa 3 olmamalı. Sayı doğrusunda 3'ü boş bırakacaksın. 3 olmamalı demek bu cümle. 2. X eksi 2 büyük 0 olmalı. Onu konuştuk ya, aşağısı büyük 0 olmalı. Bu durumda x büyük 2 olmalı. 2 ya 2'den büyük olmalı. Bunu da hallettik. Şimdi sıra geldi 3'e. 3'te kalemin rengini değiştiriyorsun. 3. X artı 10 büyük 0 olmalı. Hatırla. Buradan x büyük eksi 10 olmalı. Şimdi eksi 10 ta burada. Şimdi ben size şunu soruyorum. Bu kümeyle bu kümenin kesişimi nedir? Kesişim. Ortak çözümü. Mesela kümelerde kesişim derken şura ortak çözümdü. Şimdi burada ortak çözüm, mesela şu kümeyle şu kümenin ortak çözümü şu kümedir. Hani hem A kümesinde eleman var hem de B kümesinde var. A kümesindeki her eleman B kümesinde de var. Dolayısıyla bu ikisinin ortak çözümü burasıdır. Yani şu 2'den büyük sayılar ama 3 olmayacak. Bunu şöyle ifade edebiliriz. Bitti. Bak. Bitiş diyelim. X büyük 2'dir. Fakat x eşit 3 değil. Çözüm kümesi budur. Bunu şöyle de ifade edebilirdim aynı cümleyi. 2 sonsuz çözümdür. Fark 3 diyeceğim. Yani definition. Buradaki x yerine yazabileceğimiz çözüm kümesi burası arkadaşlar.